Haydi bakalım Twitch'e. Oradan da Fortnite'ye geçeceğiz. Bu arada Fortnite'da bir abone oyunu da yaparız ya. Abone oyunu da yaparız abi. Siz abone yayınısı bekleme odasını açın yine de çocuklar. Açın. Yine bir ödüllü ödüllü bir şey yaparız. Açın siz. Açın. Açın. Açın, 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 açın. Yaparız, yaparız.
O değil, o değil. Dur.
Yine şey yaparız. Birinci olana mesela abonelik bilmem ne kod öyle bir şeyler yaparız. Tamam, düşüneceğim bunu, düşüneceğim. Devam.
Maalesef ki en çok bu şarkıyla bilindi ve daha sonrasında istediği reaksiyonu alamayarak rap'e veda
Peki bir şey diyeceğim.
Abi <clears throat> şimdiden çok özür dilerim. Şimdiden çok özür dilerim.
Ceza fark var.
Bizim işimiz çok dinlemek ve eğlenmek, Dinletmek ve eylemek gerek beklerler çünkü bizde seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Böyle.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda
Vallahi Fırat abi belamı sikecek bir gün ya.
İyice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Sen 5 yıldızlı da kalıyorsun.
Fuat abi değil lan, Fuat abi değil. Bir de şey dedi. Fuat abi seni sikecek. Fırat oğlum, Fırat. Devam.
Sen gördüğüm en kaliteli, en kültürlü, en güzel yayıncısın.
Teşekkür ederim abi.
Şaka şaka ananı sikeyim orospu çocuğu.
O zaman bir gelecekteki sevgilim için bir gol atayım ya.
Ferit peki bu maç gol atamazsan ne olacak abi?
Hiçbir zaman sevgili bulamayacak değil mi?
Evet abi, gerçekten bu maç gol atamazsam demek ki hiçbir zaman sevgilim olmayacak.
Atamıyor değil mi?
Hep yalnız bir adam olarak.
O zaman attıralım abi sana.
Abi kız arkadaşım koşarak uzaklaşıyor.
Abi zaten-
<laughs> Aynen öyle abi.
Al abi inanılmaz ya.
Abi bana. Bana.
Ferit çeksin, Ferit çeksin, Ferit çeksin Rauf.
Amca!
Yes amca.
Attı lan.
Nasıl? Nasıl abi?
Kaleci ileride.
Nasıl lan?
Nasıl? Nasıl?
Al abi inanılmaz ya.
Aga be.
Aa, kaleci ileri çıkmış. Oğlum bu nasıl bir taktik lan? Yeni bir şey öğrendim. Bak vele bak. O an bir düşüneceksin tamam mı kafandan? Bak şimdi chat. O an bir düşüneceksin. Lan kesin gol yerim diyorsan kaleci atacaksın. Her türlü offside. Kaleci dahil iki kişi olması lazım. He.
Bak şu an tam pasın çıkışı zaten kaleci şeyde.
Abi, bana.
Bak geride.
Ferit çeksin, Ferit çeksin, Ferit çeksin Rauf.
Çocuk. Yes amca.
Öyle değil mi?
Evet abi.
Nasıl abi?
Ertesi gün hapı alıyormuş. Yani. Olmadı.
Abi inanılmaz.
İzleyin onu.
Şimdi belgeselde şunu anlatıyor.
Anlamadım ya.
Arkadaşlar ben
Ya anasını satayım, bırak da konuşayım ya.
Sen bak, Çok bağırıyorsun.
Anlatayım ya. Ama hiç ama sürekli ben anlatayım ya.
Özür dile.
Sen ne anlatıyorsun? Sen bilmiyorsun ki.
Yengeden özür dile Fırat abi.
Ya ben dalga geçiyorum. Ben de izledim o belgeseli.
Sen ne anladın?
Ben gerizekalı mıyım? Bir anlatayım şunu.
Oğlum bu kadar utanma, korkma. Önemli değil.
Ay çıldıracağım. Vallahi ateş bastı bak kızım, bırak da anlatayım adamlara.
Çok bağırdın. Özür dile önce.
Tamam özür dilerim. Ama artık bir dur. Şimdi arkadaşlar, belgeselde şunu anlatıyor.
Diledi.
Bir dakika bir anlatayım abi. Her bilim adamının anlattığı doğru değil.
Oğlum chat orada mısınız lan? Benim chatte yazdıklarımı orada da yazıyorlar. Aa Şivin. Vallahi bizim chat. Vallahi oradalar. Bak bak.
Dur.
Aynı spamlar.
Şimdi arkadaşlar belgeselde şunu anlatıyor.
Her yerde bu çocuklar, her yerde ya.
Bir dakika bir anlatayım abi. Her bilim adamının anlattığı doğru değil yani.
Yakalandık. <laughs>
Abi.
O zaman nasıl oluyor?
Bir şey söyleyeceğim.
İslam bilim adamı da var.
Tamam.
Hristiyan bilimi de var.
Devam et. Haklısın.
İkisi farklı şey anlatıyor. Hangisine inanacaksın?
Haklısın, boş ver. Sadece şunu.
Abi ben
Tamam
Ben arada bir yerde şey
anlatamadım. Yine başladık
anlat anlat.
gördüm ya.
ya Rabbim ya Rabbim.
Ben bir şey söyleyeyim.
He?
Abi Maraz Ali ile anılarını anlatır mısın?
<laughs>
Arada bir yerde öyle biri yazmış ya.
Bırak da ben konuşayım azıcık. Bırak git. Ben konuşacağım. Arkadaşlar anlatıyorum.
Belgeseli çeken bilim adamlarımızdan buradan özür
Yapıyorum çocuk.
Taktiğe bak.
<laughs> Hadi bakayım.
Gel bir daha yap hadi. Hadi bir daha yap aynısını.
Haydi. Oğlum Allah aşkına ya. Ya dünyanın en boş olayıyla, tamam mı? Şu GTA 5 sahille kaç kere Twitch Edits vesaire benzeri yerlere çıktık. Ben anlamıyorum, bu bağlı bir şey gerçekten ya.
Hadi bakalım sürpriz element.
Bomboş.
Siktir git şimdi.
Hayır ya.
I trust you guys. We got more kills. We are gonna rush them so hard.
Go for it, go for it.
Okay. No worries. I never died to red zone.
Biz böyleyiz abi.
Ever. Never ever. That was the first time.
Anlamayanlar için çevireyim şimdi, İngilizcesi olmayan arkadaşlar vardır. Diyor ki asla ve asla diyor, ben hiçbir zaman diyor red zone'a diyor, yani kırmızı alana diyor ölmedim diyor. Sonra patlıyor ölüyor, sonra da diyor ki bu ilk seferimdi. Düşünsenize ben herkes trollüyormuşum.
Sen kursa mı başladın lan?
Aslında full İngilizce biliyormuşum. Bir düşünsenize.
Alt yazı açık değil mi?
Herkes trollüyormuşum böyle. Aslında süpermiş İngilizcem. What can I do?
Mersin'de İngilizce konuşuyorlarmış değil mi?
Ney?
Mersin'de herkes İngilizce konuşuyormuş.
Bak siktir git lan buradan.
Tamam be, hemen dağılıyorsun kuzen.
O ne lan?
Ne o elinde? Abi şuna bakar mısınız? <laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Ya cidden kötü örnek oluyoruz dedim. İnanmadınız değil mi? İnanmadınız bak gör.
Abi tipe bak ya.
You are my friend 100 TL gönderdi. Hayat nasıl dedi. Mükemmel şu an. Teşekkür ederim. Şu an inanılmaz Güzel bir hayata şey olduk.
güzel oldu.
Eyvallah sayenizde efendim. <laughs> Çok teşekkürler. Okuyacağım herkese. Aa, Regemen'in şimdi geldi. Regemen'in şimdi geldi şey sablık yenilemesi. Tamam okuyacağım.
Delikanlıyım ben amına koyayım. Al. Al amına koyayım yerine. Ananısını siktiklerim gelmeyin.
O ne
gelme orospu çocuğu gelme ananı sikeyim gelme.
Yarasa taşıyor lan TNT'yi.
Hayır hayır, Modo.
Modo mu? Modo.
Ceza Sagopa zaten onları dinlemeyen var mı aramızda?
Açıyorsun, içinden şeyler çıkıyor ya.
2000'lerden
Aa, bir gün şey yapıyor muyuz o zaman? Erik Dalı ile La Cake. La Cake açma şey. Nasıl çaldım? Anında çaldım içeriği. Koymayın Twitch'e de koymayın böyle şeyler.
Ben ceza tarafıydım işin hep.
Ben de hep ceza tarafıydım. Çoğunu bilirim yani.
Evet. Ayben'i falan da çok severim yine örnek vermek.
Ay ben başkan.
Sen beni bilemedin, yamacına gelen kendini bilemedin, acımadan aldın.
Yok, ceza bu.
Bağlarısı, gök arası, ne adresi?
Ne oldu lan?
Bu daha çok bence rap Değil.
Ses mi dondu? Anasını sikeyim, ses donmuş ne güzel. Çok özür dilerim Çisil Hanım.
Aa,
Allah kahretsin ya.
Aa diyor ya.
Osmanlı Devleti'ni mi? Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni Sultan Süleyman.
Ananın. Mustafa Kemal Atatürk. <laughs> Nereye geldik ya?
Başka mı? Mustafa Kemal Atatürk mü?
Abi dedi ya. <laughs>
Ahmet abinin bakışı.
Abi ben bir tuvalete gidip çövdürüp geliyorum. Diren ben Çıkarsana buradan be.
Helal lan chat. Zaten aynen. Zaten soruda var yani aslında. Harbi cevap.
Ben buradan bıçak çıkarsana hatıra dragonları veriyorum. 7000 dolar.
Arkadaşlar hayırlı. Tut tut kapıyı tut. Giremezsin içeri. Hatıra dragonları çıkardı. İyice tut. Tut kapıyı.
Ne oluyor lan?
Bayağı cool bayağı
Sigara yaptı lan. Sigarayı vurdu ya.
Adam 7000 lira kaybetti. 7000 lira, 7000.
7000 dolar lan.
Oğlum.
7000 dolar.
Ne 7000 dolar?
Oğlum 37.300 lira kaybetmiş lan adam.
Nasıl kaybetmiş ya?
Bak dedi ki bıçak çıkartırsan hani hatıra dragonlarımı vereceğim diyor. O da 7000 dolar ediyormuş. Adam 37.000 lirasını kaybetmiş. Bıçak çıkardı diye.
Oha.
Ama mantıksız değil mi? Bıçak zaten Dragon Lore'dan ucuz değil mi? Niye öyle bir şey yapsın?
Ama yani çıkmaz o kadar. Ya ben şimdi diyorum ki bak şöyle düşün.
Ya oğlum çıkmayacağına inanıyor. Zaten normalde o kadar çabuk çıkabilecek değil o.
Ben bir FIFA yayınında sana diyorum ki Fuat, Ronaldinho çıkarsa sana 10.000 TL diyorum mesela. Yani çıkmaz, anladın mı? Hani ikon bir şey çıkarsa, Ronaldinho da demeyeyim.
İmkanı yok ya.
İkon çıkarsa çıkmaz yani. Çıkmış işte. Aynı yüzdeler yani.
O zaman bir 2200. He?
Yok ya.
Ya çıkarsa Kemal?
Ya bu Fuat hiçbir zaman olayı anlayamıyor ya. Ya sen
Oğlum
Hayır hayır.
gerçekten bak olaya kendini
Fortnite günü lan,
Hayır.
vermiyorsun
Şu an
Fortnite günü.
Fuat.
açarsan ve ya çıkarsa?
Sen olaya kendini vermiyorsun Fuat. Vallahi diyorum bak, olayın içindesin, bulunuyorsun. Okey tamam. Chat'in %99'u anlıyor. O %1'lik dilimde sen de varsın Fuat.
Ama chat de 2200 istiyor bak.
Lan oğlum ne alaka şimdi 2200?
Ya çıkarsa Ronaldinho?
Sen dedin diye istiyorlar işte şimdi.
Sen dedin diye 2200 Lan niye çıksın?
Tamam ya Ronaldinho çıkarsa ya
Hayır hayır valla Fortnite günü lan valla bak.
30 bin foot points açtık. Çıktı mı bir şey? Allah Allah.
şimdi çıkarsa bir tane kaldıysa?
Yarrak çıktı lan.
Yok artık yok. Kumardan şeyden elimi çektim. Yok öyle bir şey.
Yok ya.
Bitti.
Allah Fortnite günü.
Devam. Fortnite günü.
Oğlum öldüreceğim ben bu kadını ya.
Yeter lan.
Takımda herkes Burak Yılmaz maşallah.
Harbi ya.
Bunu izlemiştim ya.
Taç pozisyona girdim. Hepsi offside abi.
Ferit abi.
Abi bu da
My time has come diyor ya.
Oldu.
Oo, hadi bakayım.
Kamera kamera kamera.
Anne! Ben attım ben.
Metro sistemi ne kadar güzel işliyor biliyor musunuz?
Salak bir çocuk.
Macaristan'da kimse araba almıyor. Kimsenin arabası yok.
Yapıyor ya.
Kimsenin araba almasına
Şunu peki abi? Bu donate ne? Yakalandı, yine birisi yakalandı bak chatte.
Kim lan okudu mu?
Yakalandık ya. Daha kim o? <laughs> Gün Gezgin. Abi inanılmazsınız. Yine biz yaz. <laughs> Biz burada.
gerek yok. Kimsenin ihtiyacı yok araba maraba. Zaten şehir 2 milyon. Birincisi o.
Ya bunlar manyak çocuklar ya.
Ülke 10 milyon.
Yapıyor ya.
Bizim Kadıköy 5 milyon. Kimsenin ihtiyacı yok abi Macaristan'da. Kimse de araba yok. Bak göstereyim sana. Bak live. Budapest canlı yayın. Örtgen Budapeşt. Bak.
Ananı sikeyim, trafik çıktı.
Ne oldu? Headshot mı yedin aslan parçası ha? Öldüm aslan parçası ha? Ne oldu? Öyle...
Evet. <laughs> Oğlum yapmayın ya.
Ne oldu?
Al çağırdım.
Çıkma.
Ananı sikeyim.
Geldi geldi, helikopter iniyor bak, helikopter iniyor karşıya, gelin.
Nereye lan?
Lan gelin gelin.
Ha tamam.
Yol lan gelin. Çağırdım çocuğu, çağırdım.
Teşekkür ederim aşkım.
Ananı avradını sikeyim.
Böyle şey olmaz olsun ya.
Ben atacağım hepsini, atacağım.
Tamam kardeşim, pardon. Bir saniye falan ceza aldım galiba ya. Murat'ın arkasında fren yapmak istemiyorum. Murat yaklaşma sağa. Sağa yaklaşma!
Ne oluyor ya?
Ulan sana söyledim.
Oğlum ben ne kadar bu oyunu oynadım böyle tekte düşmüyordu lan. Bu simülasyonu falan yükseltiyorlar değil mi? Zorluk seviyesi yükseltiyorlar. Fırat abi bir tarafa takıyor böyle çık diye düşüyor lan teker meker.
Onlar iyi spor oynuyor.
Ya normalde de öyle.
Real'de de formulada öyle değil mi?
Hı hı.
Evet.
Tak diye böyle bırakıyor.
Normalde zaten öyle de.
He, benim oynadığım F1 ile Fırat abinin oynadığı arasında o zaman fark var.
Çok hassas çünkü o arabalar ya. Hı.
<laughs> Durduramıyorum ya.
Vallahi
Daha vallahi özür dilerim abi. Bir daha yapmayacağım, söz.
Ceyda ama bu yeter ya. Neyi yapmayacağım Ceyda?
Şaka komiklik.
Pardon karıcığım. Oyun diyemezsin, o bir simülasyon, tamam mı?
Evet, çünkü sen sadece bağırıyorsun abi, oynadığın falan yok.
Kızım, Oyunu oynarken insanlar böyle mi oynadıklarını zannediyorsun?
Ben böyle bir şey inanamıyorum ya.
Dur kız, yine bilgisayara falan kapatacağım bak Elsa. Dur ne yapıyorsun be?
Elsa mı? Lan Elsa'yı göster, Elsa'yı.
Lan ha görünüyor ya burada.
Lan göremiyorum, dur bir saniye.
Gitti gitti. O prim yapamıyor ya bayağıdır. Devam.
Al, M16 buldum.
Evet.
Harika.
Aga be, lan özledik be.
Mükemmel karbon gerçekten.
Elsa dur kız bak kapatacaksın yine bilgisayarı kapatacaksın.
Lan dur be manyak kara.
İlgi istiyor ya, ilgi.
Efendim aşkım? Efendim duyamadım. Dur Elsa şuradan bak şuraya. Burada kablolar var. Bunlar ne yapıyor bu? Nasıl bir enerji? Gerçekten ergenlikten sonra böyle mi oluyor ya? Anlamadım ki.
Enerji, Azıcık enerji.
Oğlum vallahi bak tüm Samoyed videolarını izlemiştim YouTube'daki vesaire. Abi hepsi böyle sessiz, sakin, kendi keyfine bakan köpeklerdi. Bizimki de Samoyed.
Sizden gizli Alper Erözeri abi galiba.
Kemal sebebi ne biliyor musun? Çünkü onların sahipleri ilgi gösteriyor.
Bence de Alper bilmiyorum.
Sen göstermiyorsun.
İlgi göz... Oha Fuat.
Yazıklar olsun lan.
Oha Fuat. Bunu
Ki ilgi
Kemal yazıklar
söyleyeceğim belki ben. Şunu
göstermiyorsun sen.
olsun.
bak.
İlgi mi
Tur lan sana.
Şunu deseydin yine anlaşılabilirdi.
göstermiyorsun lan Elsa'ya?
Şunu deseydin çok ilgi gösterdiğiniz için biraz daha şımarmış falan desen tamam. Bu anlaşılabilirdi.
Hmm.
Ama yine Fuat içinde nasıl bir yanlışı yakaladın onu söyledin, şu an farkında değilsin.
Yo.
Şu an tüm köpek eğitimcileri şu an
Da tamam. Bugün kayıt altındayım.
bak herkes seni linçliyor. Bir tane de gördüm.
Ha sen köpeğe ilgi göstermiyorsun, ben linçliyorum.
Bir tane gördüm bak, bir tanesi onu ben görmüştüm arkadaşlar. Hemen bak, hemen var ya işiniz gücünüz olay çıkarmak ya. Birinin yazdığına bak. Neden Elsa'nın kameralara bir süre gözükmediği ortaya çıktı.
Yazıklar olsun.
Yazık yazık. Özge ablam annesine gidiyor. O arada Elsa'ya evlatlık veriyorsun. Yayınlarda hasta diyorsun. Abi seni tanıyamamışız. Tüm chat biliyor artık. Ne atmış biliyor musun fotoğraf olarak da?
Tüh.
Sen bitmişsin.
Alniti'nin fotoğrafını atmış. Lan oğlum aynı cins herhalde dünyada bir tane yok bizde. Bir dünyada bizde değil herhalde bu.
Elsa'dan bir tane ama. Elsa'dan bir tane.
Aha Fırat abi geldi.
Alniti'nin de şey...
Fırat abi bay bay.
Fırat abi mi geldi?
Kemal Fırat abi geldi.
Abi tam seni izliyorduk.
Kaç.
Gerçekten bak kliplerin olsun şu mükemmel yayıncısın abi.
Kaç.
Mükemmel yayıncısın abi. Tam seni izliyorduk. Dur
Kemal ben kaçıyorum, bizi öldürecek.
Fırat abi chatte mi ki şu an?
Öyle diyorlar.
Her yere düştü o fark var. Abi fark var derken? Evet ensendeyim oğlum.
İn.
O zaman sana bir giriş müziği vermem lazım abi.
Kemal kaç.
Hayır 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 hayır. Tamam tamam hayır. <laughs> Hayır çok özür dilerim valla. Oğlum hayır hayır. Yapmayın oğlum vallahi ayıp ya.
Vallahi yapma ya.
Abi az önce chatte şeyle gördük. Maraz abiyle arandaki anları anlatır mısın diyen vardı. <laughs> Maraz abi tilki sen solo al. Direkt moda gir. <laughs> Tilki sen solo al. Hayır hayır. Tamam Eray da Rıfkı olsun mu? Eray da Rıfkı olsun mu o zaman? <laughs>
<laughs> Yapıyor ya.
Aa, hayır yeter, şu mimi uzatmayalım bak artık gerçekten. Tamam güldük eğlendik bir ara bitti. Her şeyde şey yapmayın be. Vallahi bu chat yapıyor abi. Ben de sana bir şey yapacağım görürsün sen. Fırat abi vallahi yapma ya. Vallahi benim zaten bir sürü şey var ya. Bak şaka gözlüğü bitmiyor, rakun bitmiyor, yamuk bıyık bitmiyor. Abi bitmiyor. Bendeki bir şey oldu mu bitmiyor ya.
Yerine yenisi daha geliyor.
Yo valla.
Hı.
En son şu götüm açıldı şeyde. Riot'un etkinliğinde. Aa bak kotumu hala saklıyorum. Bu kotu asacağım büyük ihtimal. Koskoca herkes gidiyor güzel güzel, yemin ediyorum bak Fırat abi. Herkes güzel güzel röportaj verdi. Riot'un etkinliği ne güzel falan dedi. Ben aha bununla gezdim. Bak. Aa bu kadar açık gezdim. Neyse ki malzeme güzel ha. Vallahi diyorum ya.
En sonda da herkes fotoğrafı çekildi. Benle işi bitti, ondan sonra dediler abi götün açık diye. Ben de diyorum arkadan da fotoğraf çekilen var. Niye? Anlayamamıştım o an. Şimdi belli oldu. Düşer yakında, internete düşer. Düşer. Şeyi sordum ilk dönüp. Bugün güzel boxer giymiş miyim diye sordum Şükrü'ye. Vallahi diyorum. Onları düşündüm artık. Ne yapayım yani, açık gezmişiz. <clears throat> Birazdan kanala bir şey yükleyeceğim. Onu izle bari prim yapam. <laughs> Tamamdır abi. Çocuklar Fırat abi yükleyince bir onu şey yapın, bana gönderin. Açalım. Paylaşalım. <laughs> Devam.
Ha, Fırat abinin bugün Funny Mimik çıkıyor oradan.
Neyi çıkıyordu?
Funny Mimik.
Aa, takipçisin ha. Helal olsun.
İzliyorum ya ben Fırat abi.
Bizim çocuk, bizim böyle abi. Tüm ekip vallahi severek izliyoruz ya. Helal olsun. Ama şu konsepti sizden çalacağız. Özge ile biz de oyunlar oynayacağız yakında böyle birlikte. Tartışırız da. Tartışırız değil mi? Hani Fırat abiyle Ceyda abla yapıyor ya ekran karşısında böyle. Ama onlarınki mesela doğal. Bizimki biz çok tartışamıyoruz ya. Sen hemen kabul ediyorsun. Ben erkek olduğum için. Direkt masaya elimi vurdum mu? Özür dilerim aşkım, şaka yapıyorum be. Allah Allah, bu kız da hiç anlamıyor ha. Yo normalde Fırat abiler de mi RP yapıyormuş?
Ne?
Onlar da Ceyda izin vermez ki diyor. Allah Fırat abi lan, ben de diyorum Fırat abiye niye benim kanım kaynıyor? O da hanımcı çıktı ya. Allah var ya. Herhalde ulan Ceyda bitirir beni. Aynı abi aynı, ağzımı yüzümü kırar yemin ediyorum. Öyle bir insan değilsin. Tabi ağzımı şey yapmazsın öyle. Sen şiddete başvurmuyorsun. Genelde laflarınla böyle yani yumruk atsan bir saat sonra geçer ama bir laf koyuyorsun bir gün ben böyle şey gibi mal gibi geziyorum evde.
İntihar ettirir. İntihar ettirir onu.
Havaya bakarak geziyorum böyle vallahi diyorum. Bende R yok. Her türlü U atarız ama R yok. Tabi. Hanımcı Kenan. Eray sen ne yapıyorsun? Yayın açtın, benim chatte mi takılıyorsun oğlum? Eray yayında değil miydi ya?
Yolda. Yok
Yok be.
Ha yolda. Yola çık, tamam doğru.
Yoldadır o.
Doğru. Devam.
Sağdalar. Teşekkür ederim kardeşim. Araba bulan var mı?
Ben izliyorum vallahi yayınları.
Mavi geliyor.
Kimse de gecenin ikisinde "Vaa!" diye bağırmıyor.
Hop. Kolaydı. <clears throat> Ben de düşünmemiştim tekte geçeceğimi ama oluyor öyle, arada kolay geliyor oyun.
<clears throat> Efendim Eray.
Yok. Kemal.
Efendim.
Ben yoldayım da şey diyeceğim sana.
Hı.
Ne aldın?
Ya ben de sandım yoldayım da evde bir şey lazım mı? İhtiyacınız var mı? Böyle bir şey sor. Adam doğum günüme ne aldın diyor ya.
Göstersene bir şey ver.
Lan oğlum ha burada bekliyor hediyelerin şurada be.
İyi tamam, hayır kapat. Geliyorum ben.
Allah Allah ya.
Bir şey lazım mı?
Teşekkür ederim Eray, düşüncelisin.
Hayır kapat hayır.
Yalandan soruyor ya bir de, sanki alacak da bana. Ah bir sesi geliyor bir de arkadan. <laughs> Tirit. Devam.
Niye bu kadar kolay oyun?
Sanırım basit oyuncular için yap.
Ya 6 liralık oyun tamam anladık da yani.
Buradan köprüye gir. Haydi git. Haydi.
Hain karı.
Şöyle işte. Easy. Şu bir. Yok ederim bu oyunda. İsteyen varsa atalım.
Oğlum şaka maka var ya, Eray da çıkmaya başladı ha, böyle Twitch edit'tir şeydir falan. Yancılar gelişiyor abi. 2019'unda büyük ihtimal parlayan yancısı Mafik olacak diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum, tam emin değilim ama.
Ben yapacağım ya.
Mafik iyi gidiyor gibi.
Yapıyor ha.
Yap bakayım bir.
Lay bu kudu düşün ha. Yapıyor ha.
<laughs> Devam.
Bak full bu. Full döner tekme fırlatacaksın. Aldık aldık. Easy.
Oğlum Swaggy de.
Easy beyler. Oğlum ben o değilmişim lan. Ben Ru'yu seçtim.
Bu videoyu izlerken ben de Ru'yu şey diye düşünüyordum. Swaggy diye düşünüyordum.
Harbiden lan.
Aa, kırmızı benim. Ben de diyorum full combo yapıyorum.
Önümde adam. Çocuk adam önümde. Öldü.
Oha!
Oğlum sen
Gene sikecek beni değil mi bu çocuk ya? Net sikecek oğlum ya.
Abi ben ne zaman seni siktim ki şimdi sikeyim.
Ne bileyim sikmişsindir herhalde. O kadar küçük hissetmemişimdir. Ne verdi?
Ne oldu sesin çıkmay.
Ha ya!
<laughs> Chester'ın yanına koydu bir de. Amına kodum.
Abi ne çıkabilir ki?
Anan çıkar, anan çıkar, anan! Ya!
Çok iyi takım. Çok iyisiniz bu oğlum be. Bıraktın önüme. Yazdım.
Kanka amına koyayım ya.
Açmalarda biraz daha erkenden vurmak lazım.
Aynen, daha erken açmam lazım da.
Yo, ben kendim için biliyor muyum diye şey yaptım.
Tık.
Doğru mu?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Şu en berbat günümüz herhalde ya az önceki.
Kötü hareket, kötü hamle. Kötü hamle seçimi.
Eray hayırdır lan? Para mı yedirmeye başladın oğlum Twitch Edits'e? Bu ikinci he. Allah Allah, bir Twitch Edits'te ikinci Eray.
İyi yatırmış, iyi yatırmış. <clears throat> O görevde bug var ama.
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
O görevde hep öyle oluyor. Ben üste çıkmadan bitirmiştim orayı.
Bugünlük bu kadar. Ben daha hiçbir yarrak demiyorum bu oyuna.
Madem insanların kendine
Yapıyorlar ya. Bu çocuklar yapıyor ya. İzledik, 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 izledik. İzledik, izledik. Buyurun, buyurun. Şöyle bir şuradan okuyayım hızlıca. Kaçırdığım yerden okudum, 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 okudum. Dede Arif 100 bit göndermiş. Şimdi ufak bir konuya değinmek istiyorum. 30